Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere tart kalıbında hazırladığım yoğurtlu patates salatasının tarifini veriyorum. Burada 3 adet orta boy patatesim var. Onları haşlayarak salatamıza başlayabiliriz. Patateslerimizi soydum. Dilimlere ayırdım çabuk haşlanması için. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu atalım. Haşlanmaya bırakalım. Patates salatamızın içerisinde kullanılmak üzere 2 adet havucumuzu rendeleyelim. İçerisine şöyle yarım çay bardağı zeytinyağımızı ve tuzumuzu ilave edelim. Havuçlarımız yumuşayıncaya kadar güzelce kavuralım. Haşlanan patateslerimizin üzerine baharatlarımızı da koyalım, güzelce ezelim. Burada toz kırmızı biber, pul biber, tuz ve karabiberimiz var. Onları şöyle döküyorum. Şöyle güzelce ezelim. Ezdiğimiz patateslerin üzerine sotelediğimiz havuçlarımızı da şöyle ilave edelim. Salatamızın içerisine yeşilliklerimizi de ilave edelim. Burada yeşil soğan, maydanoz ve dereotu var. İnce ince kıyılmış. Bunların ölçülerini de videonun altında size vereceğim arkadaşlar. Oradan bakarak da yapabilirsiniz. Şimdi yarım limon suyum var. Onu da ilave ediyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Şöyle streç film serdiğimiz tart kalıbımıza patates salatamızı boşaltalım ve güzelce yerleştirip düzeltelim kaşık yardımıyla. Şöyle iyice bastırıp çukurları da yerleştirelim patates salatasını. Çünkü çevirdiğimiz zaman kalıbın şeklini alsın arkadaşlar. Şöyle kaşıkla da oyuk bölümlerine patates salatamızı güzelce şöyle yerleştirelim, düzeltelim. Şöyle üzerlerini kapatalım. Dilerseniz 2 saat kadar buzdolabında bekletin arkadaşlar. Şöyle güzelce düzeltelim.
Tamam. Salatamızın sosu için 2 su bardağı yoğurdumuzun içerisine 2 diş dövülmüş sarımsağımızı koydum. Şöyle tuzumuzu da ilave ediyorum. Güzelce karıştıralım. Salatamızı artık düz bir kaba ters çevirebiliriz. Şöyle açalım. Arka tarafını da çevirelim. Şöyle. Şöyle açalım. Sarımsaklı yoğurdumuzu da üzerine dökelim. Şöyle düzeltelim. Çok lezzetli bir salata arkadaşlar. Mutlaka bu salatayı deneyin. İnanın bayılacaksınız. Salatamızın üstünü süslemek için zeytinyağı, nane ve toz kırmızı biber kullandım. Onları da güzelce ısıttıktan sonra şöyle şekil vermek için salatamızın üzerine yayıyorum. Bir kürdan yardımıyla şeritler halinde şöyle üzerinden geçelim. Salataya daha şık bir görünüm verelim arkadaşlar. Davet sofralarınızda yerini alacak bu güzel tarifimi mutlaka denemenizi öneriyorum arkadaşlar. Ve deneyecek olanlara da şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Ve videomu burada sonlandırıyorum. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.